Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pop Applejack'imizi yapacağız. Ben bunun tanıtımını yapmıştım zaten. Arkadaşlar köye gitmeden önce son videom bu benim. Evet, başlayalım. Evet, ilk önce şöyle vücutlar çıkıyor. Böyle böyle çıkıyor. Şurada üç tane delik var ve burada da üç tane yine küçük delik var. Bunları takıyoruz. Takamadım. Hı. beş yaşından küçükler bunu bir yetişkin taktırsa daha mantıklı olur. Çünkü kırabilirler ve boşu boşuna paraları gider. Hı. Sonra şöyle bir, şöyle bir saçı var Applejack'in. Hemen takayım onu da. Bir dakika. Şurada küçük bir delik var ve şurada da böyle takılma e, şey var. Yere var. Ve biz de onu buraya takacağız. Tam deliğe denk getirmesiniz ki olsun. Evet, Applejack'in saçı falan hazır. Şimdi tulumunu giydireceğiz. Arkadaşlar şöyle açılıyor. Aslında ben e, daha mantıklı bir şey yapabilirdim. Bu saçını takmadan önce tulumunu niye giydirmedim ki? Her neyse. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şey saçını e, şey yaptım, çıkardım tulumunu giydirmek için. Geri takarım. Tamam. Takalım şunu. Hey. Evet. Şimdi sıra kuyrukta arkadaşlar. Yine böyle takılma bir yeri var. Arkadaşlar bu saç yerine de kullanılabilir ama saç yerine çok güzel olmuyor. Şuradaki deliğe şeyi geçireceğiz. Kuyruğu. Hı, oldu. Arkadaşlar bir de ben e, şapkasını şey takacağım. Bir yol buldum şapkasını takmak için saçıyla. Bir dakika şu kamerayı bir sabitleyeyim de. Hı. Bir dakika. Görünüyor mu? Hayır. Hı, tamam. Gözüküyor herhalde. Bir dakika. Hı. Hı, hı. Gözüküyor. Evet arkadaşlar. Hmm. Hemen şunu şöyle takıyoruz. Şuradan geçiriyoruz. Aslında şu an görünüyor mu bilmiyorum. Görünmüyorsa ne yapalım artık. Aman bir dakika. Şöyle takacağız da iki kere geçirmek zorundayız. Aman. Ay, ne zormuş. Videoda biraz zor geliyor insana. Ay yapamadım. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu yapayım. Heh, yaptım sonunda ya. Gerçekten ha. Her neyse. Nerede oldu? Şöyle şuradan geçirdim arkadaşlar iki teli. Bir kere bağladım şuradan ve oldu. Bir dakika. Çıkarayım şöyle.
Böyle çıkarılıyor. Arkadaşlar şurada üç tane elmamız var. Yine takılma yeri var. E, iki tane delik var. Elmaların üçünü yani birleşik olan bir tarafa takacaksınız. Ben şu tarafa takmayı tercih ediyorum. Bir dakika. Şöyle. Hey. Hı, tamam. Evet, şapkamız da böyleydi. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu arada dediğim gibi köye gitmeden son videom, çünkü birkaç saat sonra yola çıkıyoruz beşte. altıda araba geliyor. Zaten oraya, oradan oraya yarım saat, yarım saat orada bekleyeceğiz. Öyle oluyor ve ablamın yatağını kullanıyorum. Çünkü benim yatağımda kıyafetler var. Her neyse, bay bay. Yeter artık, çok öptün. Tamam. Tarlama gidebilir miyim şimdi? Tabii ki de.